İlk adım. 100 yıla yakın geçmişi olan bir geleneğin, hayallerin ötesine, geleceğe taşınması için çıkılan uzun bir yolculuğun başlangıcı. Milli eğitim ışığının memleketin tüm çocuklarına ulaşması için yakılan bir meşale. Atatürk ilkeleri ve Cumhuriyet'in kazanımlarına bağlı, değerlerini özümsemiş, yüksek ahlaklı ve vizyoner nesiller yetiştirebilmek için TED Meşalesi Bandırma'da. Akademik, sosyal ve kültürel gelişim, müzik, spor ve sanat ile buluşturan bir kampüs. Teknoloji donanımlı sınıflar, üreten duyarlı gençler. Türk Eğitim Derneği ve Hicri Ercili Eğitim Kurumları işbirliği ile Bandırma'da bir hayal gerçek oluyor. Bandırma eğitim hayatına katkılarda bulunan Hicri Ercil Eğitim Kurumları öncülüğünde çocuklarımız 36 bin metrekare kapalı alanı olan son teknoloji imkanlara sahip modern bir kampüse kavuşuyor. Aydınlık bir gelecek için TED Meşalesi Bandırma'da.